Üzere kireçli, tuzlu ve sodik topraklardan kısaca bahsedeceğim. Bunlar özel tip topraklardır. Açıkçası Ohio'da ya da Orta Batı'da çok fazla görmediğimiz topraklardır. Örneğin Batı'da bu toprak verimliliği dersini alıyor olsaydınız, bu konu üzerinde birkaç hafta geçirebilirdiniz. Ancak bizim durumumuzla o kadar da ilgili değil. Öncelikle burada bol miktarda yağmur alıyoruz. Yine de bu senaryoların farkında olmak iyi bir şey ve burada neyle uğraştığımız konusunda biraz akıcı olmakta fayda var. Bu yüzden kireçli topraklarla başlayacağız. Bunlar basitçe ölçülebilir miktarda kalsiyum karbonat içeren topraklardır. CaCO3. Peki, kalsiyum karbonat nedir? Kireçtir. Az önce bahsetmiştik. Doğru. Yani esasen doğal olarak kireç içeren topraklar. Bu bizim uyguladığımız kireç değildir. Ancak bu toprak oluşumu sırasında gelişen kireçtir. Dolayısıyla kireçli topraklar genellikle yarı kurak veya kurak bölgelerde görülür. Yıllık yağışın 20 inçten az olduğu yerlerde, referans olarak Ohio'da yılda 35 ila 40 inç arasında yağış alıyoruz. Bu yıl bunun için istisnai bir yıl. Bu yıl bunun çok üzerindeyiz. Ancak yıllık ortalamada burada genellikle gördüğümüz 32 ya da 34 ila 40 inç arasında bir yerdedir. Ve bu kalsiyum karbonat nedeniyle toprak pH değerleri tipik olarak 72'nin üzerindedir. Bu yüzden kireçli topraklar hakkında pek düşünmeyiz. Ta ki 7 ila 47.578'e gelene kadar 7.40, 7.57, 6 vesaire vesaire. Bu aralıkta. İşte o zaman böyle pH'lar görmeye başladığımızda ya kireç fazla uygulanmıştır diyoruz ya da bu topraklar doğası gereği kireçli olabilir ve böylece yağış kalsiyum karbonatı azalttıkça topraktaki kalsiyum karbonat varlığı genellikle artar ve bu özellikle kötü bir şey değildir. Kalsiyum karbonat içeren ve çok verimli olan pek çok toprak vardır. Bu da onların kalsiyumlu topraklar olduğu anlamına gelir. Ohio'da bunlardan çok fazla yok. Bu konuda çok fazla düşünmediğimiz için genel olarak çok az alan var. Michigan'a giriyoruz. Orada farklı toprak oluşum süreçlerinden kaynaklanan kireçli topraklar var. Sonra bunların biraz ortaya çıktığını görmeye başlıyoruz. Illinois'de pek değil, biraz Iowa'da, Dakota'ya gidersiniz. Bilirsiniz, düz eyaletler. İşte o zaman gerçekten uğraşmaya başlarsınız. Ve oradaki arazi yöneticileri kireçli topraklarla çok daha fazla uğraşmak zorunda kalıyor.
Verimli topraklar su olabilirler. Sorun genellikle toprak değildir. Sorun genellikle bitki verimliliğini sınırlayan su miktarıdır. Bu yüzden şu soru sorulabilir. Bu toprakları asitlendirebilir miyiz? Cevap: elbette. Evet, bunu her zaman yapabilirsiniz. Ancak bu genellikle zor ve pahalıdır. Asit kaynakları, birincil kaynak olarak kireçten bahsettik. Ancak elementel sülfür, sülfürik asit veya bu amonyum sülfattan bazıları, genellikle ekonomik olarak kullanılamayan ancak toprağı asitleştirmeye yardımcı olmak için kullanılabilecek ürünlere örnek olabilir, onu alkaliden nötr veya hafif asidik hale getirebilir. Bu yüzden tuzdan etkilenen topraklardan bahsediyoruz. Küçük tarım arazileri sulanır hale geldi ve sulama altındaki dönümler arttı. Gıda ve gıda güvensizliğini azaltmaya yönelik küresel baskı, ekim alanlarını giderek daha büyük alanlara taşıdı. Bunu sulama takip etti ve bu alanlardan bazıları tuzdan etkilenen topraklarla ilgili büyük sorunlar geliştirdi. Bu nedenle Asya'nın Meksika, Hindistan, Çin, Moğolistan gibi bölgelerde yalnız olmadığını düşünüyorum. Buralar büyük tuzluluk oranına sahip yerler. Pakistan topraklarındaki tuzu yönetmekle ilgili büyük sorunlar yaşıyor. Tuz toprakta birçok nedenden dolayı birikebilir. Kayaların ve ana malzemenin ayrışması yoluyla doğal olarak oluşabilir. Yüksek su tabloları genellikle yüksek buharlaşma talebine sahip olabilir. Su buharlaşır ve o toprakta tuz bırakır. Eğer okyanusa yakınsa, tuzlu su püskürmesi ya da su baskını varsa, elbette o zaman toprağı tuzla doldurmak için büyük bir yetenek vardır. Deniz suyu sızması, bunların hepsi özel durum senaryolarıdır. Ancak bu listede daha aşağılara indiğimizde çok daha yaygındır. Düşük kaliteli, yüksek tuzlu sulama suyu. Yani aslında başlangıçta suda yüksek tuzla sulama yapmak ve ardından yanlış sulama yönetimi. Bu, sulamada tuzu gerçekte nasıl yönettiğimizle ampirik olarak belirlenen bir şey olmuştur. Ve gerçek şu ki, genellikle iyi kalitede, yani düşük tuzlu sulama suyuna ihtiyacımız var ve ürün talebinin fazlasına ihtiyacımız var.
Bu tuzların bir kısmının profilin altına akmasına yardımcı olmak için sulama suyuna ihtiyacımız var. Şimdi eğer sadece yeraltı suyundan çekip yeniden sulama yapıyorsak, profilden dışarı attığımız tüm bu tuzlar tekrar geri uygulanıyor. Yani burada bir tür koşu bandı etkisi, aşağı doğru bir sarmal söz konusudur. Ve dürüst olmak gerekirse bunu çok fazla düşünmüyor ya da duymuyor olabiliriz, ancak bu tuzluluk fikri etkilenen topraklar, topraklarında çok fazla tuz olduğu için küresel olarak binlerce, on binlerce, yüz binlerce dönüm araziyi üretim dışı bıraktı. Ve ekinlerin bunu kaldıramayacağı bir noktaya geliyor. Bu yüzden yüksek tuz seviyeleriyle başa çıkabilecek ürünler yetiştirmek için büyük bir çaba var. Tuzdan bahsederken ne demek istiyoruz? Genellikle tuzlu topraktan bahsediyoruz. Yani tuzlu ve sodik arasında bir ayrım var. Yani tuzlu, IE, tuz bu kelimenin kökü daha geneldir. Örneğin kalsiyum, magnezyum, sodyum, HCO3 hakkında konuşabiliriz. Bunlar, bu bikarbonat, genel olarak tuz diyebileceğimiz şeylerdir. Öte yandan soda toprakları sodyum ve sodyuma özgüdür. Buna gerçekten sorunludur ve yönetilmesi çok daha büyük bir meseledir. Şimdi tarihe, dünya tarihine ya da her neyse Romalıların nasıl tuzlama yaptıklarını düşünebiliriz. İçeri girerler, yürürler, fethederler ve düşmanlarının topraklarını tuzlarlardı. Ve bu gerçekten berbat bir şeydir. Ama aslında tuz uygulayarak verimli tarım topraklarının çoğunu kullanılamaz hale getirirlerdi. Yani bu bir bakıma 2000 yıldan daha uzun bir süre önce kullanılan savaş taktikleridir. Her neyse, tuzlu topraklardan bahsediyoruz. Ve bunlar ölçülür, birimler tuhaftır, ancak 4 EG'nin üzerinde herhangi bir şey söyleriz ve sonra santimetre başına milyamdır. Bu da bir milyam olarak kabul edilir. Milisemen bunun için eşdeğer bir birimdir. Bazen milyamlar, bazen milisemenler, bunlar santimetre başına eşanlamlıdır. Eğer 4'ten büyükse buna tuzlu toprak diyoruz.
Ve sonra sodik topraklar için değiştirilebilir sodyum yüzdesi denilen bu şeyi kullanırız. Bu da 15'ten büyükse sodiktir. Tamam, bu grafik sadece bunların normal değerler olduğunu gösteriyor. Ohio'daki topraklarımızın çoğu buraya girer. Bazen tuzlu olabilirler, sodik olabilirler. Ve eğer bu alt çeyrekte yer alıyorlarsa hem tuzlu hem de sodik olabilirler. Tamam mı? Ve sonra burada bulabilecekleriniz için bazı tolerans sınırları vardır. 35-40 değiştirilebilir sodyum seviyesinin altına, üstüne indiğimizde bunu unutun. Bitkiler büyümeyecek. Yani bu aslında sadece bir slide, aynı şeyi daha net tanımlanabilecek kelimelerle gösteriyor. Bu tuzlu su, bu doymuş özüttür. Bu doymuş özütün elektrokontinansıdır. Yani bu laboratuvarda yapılan bir analiz. Temel olarak bir toprak çözeltisi bulamacı yaparlar, bekletirler ve ölçerler, bir bağlantı ölçer koyarlar ve sonra tekrar santimetre başına 4 milisemenden veya milyamdan daha büyüktür. Ve işte teknik olarak tuzlu, sodik ve tuzlu, sodik toprağı sınıflandıran koşullar. Ve bu tam burada bahsettiğimiz şeyle karşılaştırılabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde tuzluluğun üretimi sınırladığı bölgeler. Peki, neredeler? Batıdaki kurak bölgelerde ve kıyı şeridinde. Az önce konuştuklarımız göz önüne alındığında bu hiç de şaşırtıcı değil. Tuzlu toprağın bitki büyümesi üzerindeki etkileri. Bakalım. Toprak tuzluluğu, su dengesizliği nedeniyle bitki büyümesini sınırlar. Yani bu iyon dengesizliklerinin toksisitesi açısından gerçekten bir tür fizyolojik etki, çok fazla enerji tüketebilir. Temelde çeşitli nedenlerle bitkiler bu karbonhidrat solunum aşamasına girebilir. Ve bu, bir köpeğin çok sıcak olduğu için nefes nefese kalmasından çok da farklı değildir. Değil mi? Dolayısıyla bitkide iyonik dengesizlikler olduğunda aslında harcayabileceğimiz bu fikir, bitki bununla başa çıkmak için çok fazla enerji harcayabilir ve bu da üretim üzerinde bir engeldir. Ve bu nedenle sodyum veya klorür toksisitelerinin ortaya çıkabileceği bir noktaya gelebiliriz.
Bazı bitkiler için toprak tüm aşamalarda büyümeyi muhteşem bir şekilde etkiler. Ancak herhangi bir ürünün hassasiyeti büyüme aşamasına göre değişecektir. Yani görsel semptomlar, kuraklık, stres, skleroz, koyu veya mavimsi, morumsu yeşilimsi yaprak renginden bu antikinin üretimi hakkında konuşabiliriz. Bu bir tür stres tepkisidir. Antosiyaninlere bağlı olarak yaprak dokusunun morarması gibi. Bu belirtiler genellikle tuzların biriktiği ilk yaşlı yapraklarda ortaya çıkar, yani bu bakabileceğimiz bir şey. Bunun üzerinde çok fazla zaman harcamayacağız, ancak çok fazla tuzlu toprağa sahip ortamlarda bulunuyorsak ve tuzluluğun büyümeyi olumsuz etkilediğinden şüpheleniyorsak bulabileceğimiz semptomlara bakabiliriz. Bu nedenle topraktaki tuzumuzu azaltmak zor olabilir. Ve yine batıda bir toprak yönetimi kursu alırsanız bu konuda çok zaman harcayabilirler. Ve burada bir slide var. Doğru. Ancak tuzlu topraklar için toprakları düşük sulama suyu ile yıkamak, düşük tuzlu sulama suyu en uygun maliyetli stratejidir. Yani temelde bu tuzları topraktan yıkamak, temizlemek veya süzmek için yüksek bir yağış olayını simüle ediyorsunuz. Şimdi sodik topraklar hakkında konuştuğumuzda bu farklı bir top oyunu. Yüksek sodyum genellikle yapıyı ciddi şekilde bozar. Killeri dağıtma eğilimindedir ve bu kısmen ilk hafta değindiğimiz değişim bölgesindeki farklı katyonların iyonik gücü ve emme gücü hakkında düşündüğümüz bu gerçekten yüksek, gerçekten büyük hidrasyon yarıçapından kaynaklanmaktadır. Sodyumun bu değişim bölgeleri için gerçekten zayıf bir bağlayıcı olduğunu söylemiştik. Bunun bir nedeni de gerçekten büyük bir hidrat yarıçapına sahip olmasıdır. Ve bu olduğunda toprağa sodyum eklediğimizde bunun gerçekten kötü olduğunu biliyoruz. Çünkü yapı esasen tehlikeye giriyor. Ve bu, toprağı alıp bir karıştırıcıda karıştırdığınızı düşünün ve sonra suyun süzülmediği, hava ve gaz alışverişinin olmadığı bu büyük meşhur pudinginiz olduğunu hayal edin. Makro gözenek yapısı esasen yok olmuştur. Bunu bir çeşit bulamaç gibi düşünün. Toprak yapısını ve eğimini ciddi şekilde tehlikeye atmıştır. Ve bu çok sorunlu olabilir ve esasen bir toprağı tarımsal açıdan işe yaramaz hale getirebilir. Umut var. Alçı kalsiyum sülfat dönüm başına 10, 15, 20 ton gibi gerçekten yüksek oranlarda çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Şundan Üzere kireçli, tuzlu ve sodik topraklardan kısaca bahsedeceğim. Bunlar özel inç gibi katmanlar halinde sermek ve ardından bu malzemeyi ve kalsiyumu buna dahil etmek, sodyumun bir kısmını değişim alanlarından uzaklaştırmaya ve zaman içinde yapıyı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Ancak bu gerçekten de toprak iyileştirme, ciddi şekilde bozulmuş toprakları iyileştirme veya ıslah etme alanındayız. Bu yüzden kimse bu senaryoya girmek istemiyor ve sadece belirli uygulamalar için uygun maliyetli. Bu nedenle tırnak içinde toprakları düzeltebileceğimizi biliyoruz ancak onları eski hızlarına kavuşturmak için çok fazla para ve zaman gerekiyor. Tuz seviyelerini düşük tutmak ve özellikle de sodyum seviyelerini düşük tutmak için onları yönetmek çok daha iyi olacaktır. Tamam, kalkarya, tuzlu ve sodik topraklar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa bunları takip etmekten mutluluk duyarız. Ek konular veya sahip olabileceğiniz diğer geri bildirimler açısından bunu daha fazla araştırmayı düşünebiliriz. Böylece ikinci hafta ders materyalini sonlandırıyoruz ve katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Da bir inç gibi katmanlar.